Toplumcu gerçekçi diğer bir isim sevgili gençler. Evet, Samim Kocagöz. İki yıldız koyuyoruz. Buyurun. Toplumcu gerçekçi bir yazarımızdır. Çoğunlukla el aldığı yöre Ege bölgesidir. Ege bölgesindeki köy kasaba yaşamını ve yine Kurtuluş Savaşı'nı anlatan. Bakın şunu unutmayın. Az önce Talip Apaydın'dan bahsettik. Ondan sonra kesindi geldik Samim Kocagöz'e. Bu isimler arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'na değinen toplumcu gerçekçiler çoğunlukla hatırlayın sosyal demokrat bir görüşüne sahipti. Köy ağa mücadelesini sürekli toplumdaki çatışmalar üzerine romanlarını kurguluyordu. Ama bu isimler aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'nı anlatan romanlar da yazdığını lütfen bu anlamda unutmayalım. Gelelim en önemli yapıtı kesinlikle Kalpaklılardır. Kuvayi Milliye ruhunu anlatan bir romandır. Romanın baş kahramanları Yusuf, Hasan Tahsin, Müjgan, Salih gibi isimler öne çıkıyor. Arkadaşlar Kalpaklılar çok başarılı bir roman. Ön sözü eşsiz kahraman Atatürk ve İstiklal Ordusu'nun a, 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 e, aziz şehitlerine e, anısına diye başlayan romanıdır. Tekrar ediyorum. E, bu romanın ön sözünde eşsiz kahraman e, Atatürk'e e, ve İstiklal Ordusu'nun e, aziz şehitlerinin anısına diye başlayan yapıt diye Ö S Y M bu şekilde sormuş zaten. Bu yapıt hangisidir? Kesinlikle Kalpaklılar diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bu romanda Yusuf Kuvayi Milliyeci'yi, ondan sonra e, Müjgan, e, Talip, Hasan Tahsin, Salih Efe, ondan sonra Giritli Cafer Efe, bunların hepsi Kuvayi Milliyecidir ve milli mücadele ruhunun nasıl oluştuğunu anlatıyor. Roman önce İzmir'in Yunanlılar tarafından işgal edilmesi, Hasan Tahsin'in bu işgale karşı ilk kurşunu sıkması ve şehit olması ve daha sonra İzmir'in gençleri, Aydın'ın Efe'leri, işte Manisa, bu Isparta, bu bölgedeki genç insanların Anadolu'daki Kuvayi Milliye ruhunun oluşumu için ondan sonra bir araya gelişini anlatıyor. Kalpaklılar bu anlamda başarılı bir romandır, unutmayalım. Sonra gelelim. İki, e, yılan hikayesi arkadaşlar. Yılan hikayesinde köy sorunu ve köylülerin neden devlete düşman olduğunu anlatan bir eseridir. Bizim için daha önemli olan özellikle bu anlamda e, Kalpaklılar romanının devamı olan Dolu Dizgin romanı çok önemli. Evet, bu romanın baş kahramanları Derviş Çavuş, Mehmet, yine Hasan Tahsin karşımıza çıkıyor. Kalpaklıların devamıdır. Aynı kahramanlardır arkadaşlar. Milli mücadeleye ondan sonra Müjgan bir paşa kızıdır. Onun, milli mücadeleye katılan Müjgan bir paşa kızıdır. Sevgilisi Talip Anadolu'yu İstanbul'u İstanbul'dan e, bilgi aktarır. E, Müjgan da e, Anadolu'ya katılıyor. Milli mücadeleye katılıyor. E, Birinci ve ikinci İnönü Savaşlarında gösterilen kahramanlıklar, Büyük Taarruz'da Türk milletinin Yunanları ve düşmanı nasıl önüne katıp Ege Denizi'ne döktüğünü anlatan e, romandır. Bu anlamda dolu dizgin başarılı bir roman olduğunu unutmayalım. Evet, diğer bir roman İzmir İçinde romanı. Bunu da çizelim. Bir karış toprak çizebiliriz. İzmir içinde çizelim arkadaşlar. İzmir içinde Demokrat Parti yönetimini yirmi yedi Mayıs ihtilalini anlatan bir romandır. Siyasi tarihi bir romandır. Aynı zamanda milli mücadele yıllarını da göndermeler yaptığı bir romandır. Yani İzmir içinde Kurtuluş Savaşı'ndan da bahsettiğini unutmayalım arkadaşlar. Bu anlamda bu romanın da oldukça önemli olduğunu söyleyebiliriz. Başka hangi romanla çizebiliriz? İkinci Dünya dursun, Bir Şehrin İki Kapısı dursun, Mor Ötesi, Eski Toprak romanını çizebiliriz. Bunlar önemli. Öykü türünde yapıtları vardır. Telli Kavak bir, ondan sonra Samamca çizebilirim. Ee, Sığınak durabilir, Cihan Şoförü durabilir, Ahmet'in Kuzuları durabilir. Yol Üstündeki Kaya çizelim arkadaşlar. Gecenin Soluğu. Evet, bunlar da Samim Kocagöz'ün. Kusura bakmayın. Evet, teşekkür ederim. Sizler de iyi yaşayın. Bunlar da öykü türündeki yapıtları olduğunu unutmayalım. Samim Kocagöz'de bu şekilde geçiyoruz. Geldik Sadri Ertem. Sadri Ertem'e bir yıldız koyalım. Buyurun. Sadri Ertem toplumcu roman ve öykü yazarlarından birisidir. Edebiyat emekçi kitleleri bilinçlendirmeli düşüncesini savunmuş. Atatürk ilkelerini toplumculuk anlayışıyla bağdaştıran bir şahsiyettir. Sanayileşmenin köylüler üzerindeki olumsuzluklarını anlatan birisi. Yani nasıl? Sanayileşme geliyor ama bilinçli bir sanayileşme olmadığı için köydeki geleneksel tezgahların, köylü insanların geçim kapısının, ekmek kapısının ellerinden alınıp yok olmasını anlatan bir yazarımızdır. Batı taklitçiliği çizelim, sömürge düzeni, ekonomik sınıf farklılıklarına değinen birisidir. Eserlerinde tüccar fabrikatörü ile işçi sınıfındaki mücadeleyle değinen bir isim. Çıkrıklar Durunca arkadaşlar Türk Edebiyatı'nın bu anlamda ilk işçi romanı örneği denemesi sayılabilir. Çulluk daha başarılı bir işçi romanıdır. Çıkrıklar Durunca ise ilk denemesi örneği sayılabiliyor. İlk işçi romanlarımızdan birisi. Hatta denemesi diyelim daha doğru olur arkadaşlar. Hasan Sıddıkzade Çıkrıklar Durunca romanının baş kahramanlarıdır. Ne anlatılıyor? Ucuz Avrupa kumaşlarının ülkeye girmesiyle köylerdeki el dokuma, çıkrık el dokuma tezgahıdır. El dokuma tezgahlarının kapanmasını bir Alevi köyü olan Bolu'nun bir köyü arkadaşlar. E, o köyde geçiyor olaylar. Halk dergah, dergah etrafında birleşip hükümete isyan ediyor. İngiliz, onlar İngilizlerin Anadolu'daki tiftik keçisini Güney Afrika'ya götürüp Anadolu'daki oradaki kumaşları bize satmasının hikayesidir. Yani köydeki işte İstanbul'a çok daha ucuz ithal kumaşlar geliyor. Köylü halkının ürettiği daha kaliteli dokuma tezgahtaki kumaşlar artık üretmeyin diyorlar. Köylü de üreteceğiz diye diretiyor. Köylüyle otorite, siyasi otorite arasında bir çatışma başlıyor. Tabii ki kim var? Unutmayın kahramanlarımız içerisinde Hasan var, Sıddıkzade var, Dudu var, Esma Bacı var. Bunlar baş kahramanlar olduğunu Çıkrıklar Durunca romanını unutmayalım. En önemli romanı ve ÖSYM'nin de sorduğu roman bu eserdir arkadaşlar. Başka çizebileceğimiz Bir Yarmış Bir Yokmuş, Düşkünler, Yol Arkadaşları bunlar roman türündedir. Öykü türünde bir, Silindir Şapka Giyen Köylü. Evet, bu e, şapka devrimini biraz hicve, hiciv eden bir tiyatro eseridir. Tiyatro eserinin bir öyküsüdür. Niye hiciv ediyor? E, şöyle söyleyeyim. E, bir köye siyasetçi ziyarette bulunuyor. E, siyasetçi gelecek diye, Ankara'dan hükümet gelecek diye köyün muhtarı, jandarma, işte kaymakam ne varsa köydeki bütün insanların başına şapka taktırıyorlar. Fakat adamların ayağında ayakkabı yok. Halleri sefil. Yani köylünün halini, acınası halini vay işte biz modernleştik göstergesi olarak şapkayı göstermesi bu anlamda eleştirel bir tarzı vardır Sadri Ertem'in. Bacayı indir, bacayı kaldır. Evet, bu bacayı indir, bacayı kaldır birbirinin devamı olan bir öyküdür. Ee, biraz batıl inançlar, hurafeler dalga geçtiği bir eserdir. Köyün birine bir fabrika yapılıyor. Aslında köyün başına talih kuşu konuyor. Ekmek kapısı açılacak. Köylü önce çok seviniyor. Fakat daha sonra bu fabrika yapılırken arkadaşlar bir de köyde bir yatır var. Yatırın yanında cami var. E, fabrikanın bacası e, yatırın e, bu camisinin, minaresinin bacasını geçiyor. Bunlar geçemez diyor. Nasıl olur diyor böyle bir şey diyor. Ondan sonra bu diyor e, başımıza bela musibet olur diyorlar. Fabrikanın o uzun bacasını kısaltıyorlar, indiriyorlar. Minareye geçemeyecek şekilde yapıyorlar. Fakat fabrikanın bacasını kısaltınca bir şeye hesap edemiyorlar. Baca çok alçak kaldığı için fabrikanın bütün pis dumanı, kirli dumanı köyün üzerine ondan sonra yaz kış sürekli bir böyle kasvetli bir hava, sisli bir havaymış gibi köyün üzerinde kirli bir bu ondan sonra duman kitlesi oluşturuyor. Köyde hastalıklar artıyor ve köylü tek tek artık bu köyü terk etmek zorunda kalıyor. Köylü köyü terk edince arkadaşlar fabrika ondan sonra bacayı tekrar yükseltiyor ve baca yükseltince köyde hiçbir hastalık, sıkıntı olmuyor. Köylüler de köyü terk etmişliklerine kalmış oluyor. Cehalette dalga geçti bir öykü türündeki yapıtıdır. Unutmayalım. Sonra Bay Virgül çizelim. Koca Şehrin Bulutu yine öykü türündeki diğer bir yapıtı olduğunu da unutmayalım.
<clears throat> Evet, geldik diğer bir isim Necati Cumalı. Necati Cumalı'ya sevgili arkadaşlar dört yıldızlık koyalım. Necati Cumalı hem toplumcu şairimizdir hem de toplumcu roman ve öykü yazarımızdır, unutmayalım. Eserlerinde Marksist söylem dikkat çeker Necati Cumalı'nın. Özellikle İzmir'in Urla Ege bölgesine çok fazla ağırlık veriyor. Bütün roman ve öyküleri çoğunlukla bu bölgede geçen bir isimdir. Aşk, cinsellik, toplumsal eleştiri yapıtların dikkat çeken konu başlıklarıdır. Peki şiir kitapları nelerdir? Toplumcu serbest, serbest tarzda şiirler yazıyor. Kızıl Çullu Yolu çok sorulan bir eser. Harbe Gidenin Şarkıları çizelim, önemli. Mayıs ayı notları çizelim. Güzel Aydınlık çizelim. İmbat'la gelen çizelim. Güneş çizgisi, Bozkır'da bir atlı çizelim. Yarasın Beyler, Aç Güneş, bunlar şiir türündeki yapıtlarıdır. Özellikle Kızıl Çullu Yolu, Harbe Gidenin Şarkıları, Güzel Aydınlık, İmbat'ta gelen, Bozkır'da bir atlı Ö S Y M tarafından sorulan şiir türündeki yapıtlarıdır. Lütfen bu yapıtları unutmayalım. Necati Cumalı romanlarında çoğunlukla Urla, İzmir civarını anlattığını unutmuyoruz. Ve Necati Cumalı dendiği zaman aklımıza gelecek en önemli eser kesinlikle sevgili arkadaşlar Tütün Zamanı adlı yapıttır.